Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar. Topkapı DUSDATA şubemizden hepinize sevgiler, selamlar. Bugün iki bin yirmi iki D U S sekizincisi sevgili meslektaşımız Sadık Arslan'ı ağırlıyoruz. Hoş geldin Sadıkçığım.
Hoş bulduk hocam.
Nasılsın?
Hocam mutluyum, gururluyum.
Gayet de iyiyim diyorsun.
Gayet iyiyim.
İyiyim. Gayet de güzel bir derece yaptım.
Evet, çok
Gururumla buradayım, boyumu göstermeye geldim.
Estağfurullah.
<laughs> Öncelikle Sadıkçığım, bir duygularını alacağım önce bir. Duygularını.
Yani hocam e, bu zorlu bir süreç oldu. Çok zorlu bir süreç oldu. Bu zorlu sürecin ardından böyle bir derece yaptığım için çok mutluyum. Yani hala e, o Ö S Y M sitesine girip sonucumu kontrol ediyorum. Yani değişir mi, değişmez mi falan filan diye.
Doğru mu? Değişir mi? Birden sekizden on sekizinci
Yani çok garip duygu. Çünkü çok uzun bir süreçte çok uzun emek verdik.
süreç.
Çok çok fazla çalıştık. Yani o uzun süreçten sonra böyle bir sonuç almak çok mutlu etti beni. Çok gururluyum bu şekilde.
Mutlu. Peki, bekliyor muydun?
Beklemiyordum hocam.
<laughs> Yani yok ya.
Asla. Beklemiyordum.
Niye beklemiyordun?
Hocam beklemiyorum çünkü e, D U S'ta biraz e, kısmet de gerekiyor, şans da gerekiyor. Çok çalışacaksınız.
Ee,
E, bir de kısmet size gülmesi gerekiyor. Çünkü onuncu kişiyle ben sekizinci oldum. yüzüncü. yüz ellinci arasında çok bir net farkı yok. E, zaten D U S'a giren herkesin seviyesi de belli bir seviyede. Hepimiz diş hekimiyiz. Yani hepimiz belli bir seviyeye geçmiş insanlarız. E, işte ufak ayrıntılar e, ile daha ileri çıkmanıza neden oluyor.
yani aslında burada büyük, böyle büyük katastrofik değişiklikler değil de böyle nüanslarla birlikte aslında gelişen şey.
Bu şekilde. Tabii tabii küçük küçük şeyler, küçük şeylerle zaten herkes aynı. Herkes çok çalışıyor. Küçük şeyler sizi diğer arkadaşlarımızın, diğer kursiyerlerin, diğer DUS'a DUS'a DUSiyerlerin önünüze geç, önüne geçmenizi sağlıyor.
D U S yerlerinin.
Bu şekilde yani.
Şimdi onlara değineceğim ama öncelikle <laughs> normal sorularımıza başlayalım. Official olarak ne zaman çalışmaya başladın?
Ee, hocam dördüncü sınıfta kitaplarımı doldurdum. Online ders, e, o zaten biz şeye denk gelmişti.
Hı hı.
Pandemiye denk, pandemiye denk gelmişti.
Pandemiye. Pandeminin keyfini sürdüm o anada falan.
Pandemi çok güzel oldu. Hocam ben şöyle bir şeye inanıyorum.
Çok da iyi oldu. Bir daha çıkarsa abi çok güzel. <laughs> Bir daha hastalıklar.
Hocam pandemi pandemi kötü geçti ama hani diş hekimliği fakülteleri öğrencileri için biraz bir güzel oldu hocam pandemi.
Evet. D U S açısından güzel bir yayla ortamı oldu.
D U S açısından da çok güzel oldu. Kesinlikle kitaplarımı doldurma zamanı buldum. Videoları izleme o zamanı bulduk. Çünkü stajla beraber gitmiyordu yani. Gitme çok zor.
Çok zor.
Yani o açıdan dörtte başladım. Dörtte, dördün sonuna doğru İngilizceye verdim. Tıp dilden geçtim.
Hı hı.
Hani bu şekilde. Ondan sonra beşinci sınıfta da zaten dördün, dörtten beşe geçtiğim yazda da sıkı bir tempoyla çalışmaya başladım.
Hı hı.
Ve bir sene çok sıkı bir şekilde çalıştım.
Çalıştım.
Evet.
Onların detaylarına gireceğim ama genellikle mesela şu nokta atlanılıyor. Mesela tıp dil için ne yaptın? Yani mesela ben şey diye hatırlıyorum, hani sonuçta yani belli bir yüksek bir İngilizce dil puanıyla bir başlangıç olmalı. Sonuçta hani İngilizce çok kişinin aslında yarası, özel bir ilgisi yoksa. Mesela onun için ne yaptın? <laughs> Böyle bir yer kabuğunun soğumasından başlıyorum.
Yani hocam bazı arkadaşlarım biliyorum hani İngilizce fobisi var.
Hı hı.
Ya bu fobi, bende de biraz vardı o fobiden açıkçası. E, bizim dershanenin tıp dil hocası var. Semih e, Pala Pala.
Evet, Semih falan falan.
Pala. Semih Pala hocam.
Evet, Semih falan.
Yani onun sayesinde şimdi Y D S'si var, YÖKDİL var, tıp dil var.
Hı hı.
O tıp dilin daha kolay olduğunu duydum ve o videolardan izledim. Bizim offline'da vardı o videolar bilgisayarımızda.
Hı hı. Evet, evet.
Onlardan izledim. Yani İngilizcem çok iyi değildi benim.
Hı hı.
Bir buçuk ay çalıştım.
Bir buçuk ay.
Bir buçuk ay çalıştım geçtim.
Bir buçuk ay yeterli oldu.
Yeter ya oldu hocam. Oldu.
Dinleyiniz.
Bir buçuk ay yeter. Yeterli oldu.
Yani yeterli oldu. Yani benim geçmem için yeterli oldu diyorsun.
Yani başka başka arkadaş çalışır altı ay geçemez, ona bir şey demem. Ben ben bir buçuk ayda geçtim.
Yani ona bir şey değil. Ama bir Sadık Aslan kolay yetişmediği için yani.
Estağ, estağfurullah hocam. Estağfurullah.
<laughs> O yüzden ben bir buçuk ayda geçtim ama bilemeyeceğim <laughs> falan diye.
Estağfurullah.
Peki dördü İngilizce belasıyla uğraşarak geçirdik. Sonra dördün yazı geldi.
Kitaplar da oldu.
Kitaplar doldu.
Kitaplar da oldu.
Evet, dördün yazında official, yani dörtten beşe geçtin yazda official başladın.
Evet, yani artık orada tekrarlarımızı say saymaya başladığım dönem o dönem.
Hı hı.
Ya o dönemde de yani sıfırdan başlamadım. Dört, çünkü dörtte bir temelle geliyorum. Neye nasıl çalışmam gerektiğini, hangi kitabı nasıl okumam gerektiğini biliyordum.
Hı hı. Hı hı.
Başladım işte. Ben temel bilimlerden başladım hocam.
Temelden.
Temelden başladım.
Evet.
Hani işte kimi zaman sadece te- bazı tekrarlarımda sadece tamamen temel, sadece tamamen klinik. Belli bir süre sonra kitaplar alıştıktan sonra işte mesela anatomiden sonra cerrahi perio.
Hı hı.
Hani belli dersleri arda arda koyuyorsunuz. Sonra karıştırdım o sırayı.
Hı hı. Hı hı.
Kendime göre bir çizelge oluşturdum. Hep bu çizelgede çalıştım, bu çizgide çalıştım.
Hı hı.
Belli bir süre sonra altıncı yedinci tekrardan sonra, yani o tekrarlardan falan bazı derslerin eksik olduğunu fark ediyorsunuz. Hani denemelerden falan da fark ediyorsunuz.
Denemeden değil mi? Deneme analizi yapıyordun o zaman. Ona da deney değineceğim ama.
Tabii ki hocam, tabii kesinlikle, kesinlikle hocam.
Ya peki şöyle, hani mesela stajda birlikte götürdüğünü söyledin. Tabii yani o zaman biraz da pandemiye vurduğu için stajlar böyle aynı yoğunlukta gidiyor muydu? Nasıldı ya?
Ya hocam ben Gazi Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi mezunuyum. Yani fakültemden memnunum. Ee, yani pratisyen diş hekimi, normal uzman diş hekimi değil.
Hı hı.
Yani pratisyen bir diş hekimi çok e, donanımlı şekilde mezun oluyor bizim Gazi Üniversitesi'nden diş hekimi fakültesi.
Hı hı. Çıkıyor.
Çünkü çok fazla hasta bakıyoruz.
Hı hı.
Pandemi olmasına rağmen yani AŞTİ'den çıkan direkt kapıyı çalıyor.
AŞTİ'den çıkan zaten direkt.
Biz zaten biz orada bekliyoruz.
Abi benim otobüs var ama falan bir dolgu yetişir mi falan.
Yani biz de bakıyoruz hocam, gerçekten göndermedik hasta.
Yani ben, ben bizim zamanımızda ben Hacettepe'liyim ya, ben de öyle bilirim.
Baktık.
Bizim bir AŞTİ'nin oraya kesinlikle dükkan açmamız lazım falan diye böyle. Yani
Yani bizim aslında pandemi bize çok, hani stajdayken, beşinci sınıftayken çok hasta baktık. A D S M kıvamında hasta baktık tabii ki.
gerçekten mi? O açıdan güzel olmuş.
Yani normal zamana göre yine azdı. Barajları o eskiden daha çoktu, daha az hasta baktı ama yine çoktu.
Hı hı. Tabii. Hı hı.
Hani daha başka fakültelere karşı bir, yani kıyaslıyorum biliyorum.
Yine normale göre
Normale göre yine yukarıdaydı.
o güzel bir şey ya.
Yani o şekilde yani en azından temel diş hekimliği bilgimin de olduğunu biliyorum.
Gerçekten. Evet.
O şekilde ben üniversitemden memnunum.
Kliniklere yardımcı oldu mu bu?
Hocam tabii ki şimdi çok bazı derslerde yani restoratif diş tedavisinde bile çoğu şey E, havada kalıyor.
Klinikten aklından.
Ama klinikte sen onu o gap gap diye bir şey var mesela. Hani gap diye bir şey var.
Hı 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 hı.
Ne gap ne?
Valla ben de bilmiyorum şu an ne.
Ya e, kompozitle minenin arasındaki boşluk işte çok fazla kompozit büzüşürse falan, büzülürse falan.
<laughs> Burayı keselim falan diyormuş. Hı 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 hı. Şu an aydınlandım.
Hani bunları e, klinikte görüyorsun, yaptın çünkü yüz kere yapmışsın, yüz kere dolgu yapmışsın, işte onu yapmışsın, bunu yapmışsın. Kliniğe çok destekledi stajlar hani genel bir bilgi açısından.
Hı hı.
Ama zorlamadı da değil çünkü D U S çalışamıyorsunuz kolay kolay.
Evet. Evet, o da var.
Pratik bilgin çok iyi oluyor ama D U S çalışamıyorsunuz. O biraz yani
D U S çalışmaya vakit kalmıyor. Peki nasıl gitti stajlar? Yani staj olduğu günlerde nasıl çalıştın? Ne kadar çalıştın? Mesela sabah mı çalıştın? Stajdan gelince mi çalıştın? Nasıl oldu?
Hmm, hocam işte sabah sekiz buçuktan on iki buçuğa kadar hasta bakıyorduk.
Hı hı.
on iki buçukta bitiyordu. E, kimi zaman işte kendime göre planlar yapıyordum. Offline'a gidiyordum.
Hı hı.
Tekrar yani dinlemem gereken, kendime eksik hissettiğim dersler varsa onları çalışıyordum. Kütüphaneye gidiyordum. Ya da gidip evde ders çalışıyordum mesela. Sadece yani bir plan dahilinde günlük dört altı saat çalışmaya dikkat ediyordum.
Stajın olduğu günler.
Tabii tabii. Ya şimdi stajdan geliyorum mesela bir saat, bir buçuk saat uyuyorum. Ha, istesem akşama kadar da uyurum ama kendini ona göre e, koşul programlıyorsun, koşullandırıyorsun.
Programlamışsın.
Bir, bir buçuk saat uyuyorum, kalkıyorum. Ne çalışacağım belli. İşte ne kadar çalışacağım belli. Zaten böyle bir süreçten sonra e, bir rutine oturuyor. Bu şekilde, bu şekilde gidiyor.
O şekilde gitti. Peki mesela böyle aralarda teklediğin olmadı mı stajlarda? Ya da ne bileyim staj sonu sınavlar seni zorlayıp da böyle çok oldu ben hayattan soğudum abi falan.
Hocam bu çok oldu. Yani ben o aşı çok oldu. Gerçekten yani çok zorlu bir süreçti. Kesinlikle kolay bir süreç değil. Çok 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 zorlu bir süreçti.
Kolay diyen yalan söyler. <laughs>
Yani o açıdan Allah'tan kurtulduk hocam şimdi. Staj falan bitti.
Allah'tan kurtuldum, çok mutluyum, Allah bilmiyorum falan.
Yani fakülte bitti Allah'tan.
<laughs> Gerçekten şu anda Gazi Üniversitesi'nde böyle şey yapacak yani.
Fakülte bitti. Fakülte, yok Gazi seviyoruz.
Yo, seviyoruz bütün hocalarımızı, arkadaşlarımızı seviyoruz.
Yani pratik, pratik eğitim açısından, pratik eğitim açısından belki bir numaradır Türkiye'de hocam Gazi Üniversitesi.
Ne olur yanlış anlaşılmasın. Öyle demeyelim.
Yani ben ben kendi üniversitemi siz de Hacet, Hacettepe'yi seviyorsunuz, Çapa'yı seviyorsunuz.
<laughs> Ben şöyle seviyorum diye. Ya doğrudur. Ben de Hacettepe'liyim. Şu anda şöyle hani abi bu nedir ya?
<laughs> Yok yok yok.
<laughs> Falan. Keselim falan.
Aynı hocam, aynı şey.
<laughs> Ya, ya evet evet gerçekten öyle hani.
Aynı şey tabii.
Ee, bakıldığında ne kadar çok hasta bakarsanız pratik olarak o kadar yetişmiş oluyorsunuz.
Tabii tabii tabii. Ya tabii ki.
O çok güzel bir avantaj gerçekten. Yani bunu uzmanlığa başladığınız hangi dal olursa olsun görüyorsunuz. Peki böyle mesela hani beşte stajlarla birlikte götürdün. Ee, bu süre içerisinde hani bazen düştüğüm zamanlar oldu. Mesela hani moralin bozulup ya, ya olmazsa dediğin zamanlar oldu mu?
Ya hocam tabii ki oldu. Yani bu, bu buralardan da işte bir sıyrılmayı başarmak gerekiyor. Çok düştüm. Hani sürekli böyle yukarı doğru çıkmıyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Aşağı inişler çok oluyor. Yani eşinizden, dostunuzdan, arkadaşınızdan bir şekilde e, derdinizi anlatabileceğiniz insanlar olması lazım sağında solunuzda. Böyle tek başına bu süreç geçecek bir süreç değil yani.
Ha.
Yani onu yaptım diyen varsa da helal olsun. Yani bir eşiniz dostunuz ya da arkadaşınız olacak, dertleşeceksiniz. Yani yeri gelecek beraber alacaksınız, güleceksiniz.
Hı hı.
Yani bu süreç böyle geçecek.
Hı hı.
Yani yanınızda sağında solunda birileri olsun yani bir arkadaşlarınız olsun tek başına yok.
<laughs> Bir, birisi
Yani en azından bir dusçu arkadaşınız.
Dus body olsun diyorsun.
Dus buddy olsun, tusçu da olabilir hocam. Tusçuları da ben benim tus çalışan arkadaşlarım vardı. Hani tus çalışıp yerleşen arkadaşlarım da vardı.
Hı hı.
Onlardan da çok akıl aldığım oldu.
Ya.
Tabii yani bu süreç böyle devam ediyor. Yani dusçu arka, o arkadaşımın e, Moralinin yani kötü olduğu günler oluyor. Benim öyle oluyor. Yani birbirimizi bir şekilde e, bu zamana getirdik yani.
Hı hı.
Yani idare ettik bu şekilde.
İdare ediyorduk diyorsun. O zaman onlara da teşekkür ediyoruz gıyabında.
Evet.
Peki mesela okul bitti, staj bittikten sonra hani bir dört aylık bir süreç vardı sanırsam.
Hı hı.
O sürede mesela tamamen boş günlerinde ne kadar çalışıyordun? Yani mesela günlük işte on mu, on iki mi, sekiz mi, beş mi?
Yani sekiz saat minimum çalışıyordum hocam.
sekiz. Hı hı.
Yani onun olduğu da olmuştur ama genelde sekiz, sekiz buçuk, yani dokuzu gördüğüm nadir olmuştur.
sekiz. Nadir.
sekiz buçuk yani sekiz on saat diyebiliriz yine buna.
sekiz buçuk. Demek ki sekiz saat çalışarak da derece oluyormuş yani.
Tabii ki hocam ben şeye asla inanmıyorum. Yok. on iki saat çalışmış, on dört saat çalışmış, on iki, on altı saat çalışmış.
on dört çok ütopik bence de ya.
Ya böyle bir şeyler yok hocam. Yani biz ben derece yaptım şu anda.
Ya.
Ben o kadar çalışarak derece yapmadım ki başka derece arkadaşlarımız var. Hani altı saat dört saat çalışıp klinikte üçüncü olan arkadaş mıydı?
Evet. Evet.
İkinci olan arkadaş Marmara mezunu.
Evet, evet, Marmara'da ikinci olan arkadaşımız Derya.
Dışarıda çalışılıp çalışıp bir de şey yapmış, derece yapmış.
Evet. Evet, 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 evet.
Yani tebrik etmek gerekir.
Evet, o da sekiz saat bandında söylemişti zaten. Bir önceki yayınımızda dinlerseniz Derya Pınar'la olan yayınımızda orada da o şekilde söylemiş. Yani mesela hiç on dört ya on iki bu ağızdan çıkmadı. Yani demek ki pratik olarak yapılabilir ve sürdürülebilir çalışma planları ve programları hazırlamak önemli burada arkadaşlar. Hani on dördü koyarsınız, bir gün yaparsınız ama beş gün böyle hani gidiyorsa hiçbir anlamı yok aslında.
Hocam şöyle bir şey var. Ben denedim. Yani, yani görüyordum işte DUSDATA Max Telegram grubunda falan.
Hı hı. Hı hı.
E, kronometreler falan paylaşıyordu.
Hı hı, hı hı.
Ben pay- paylaşmıyorum ama izliyordum.
Hı hı.
Rakiplerim ne yapıyor, ne ediyor.
Ne yapıyorlardı?
Yani bir bakmak lazım. Çevrene ko- çok kopmamak lazım.
Evet. Ya doğru, evet.
Hani rakipler ne yapıyor bakmak lazım.
<coughs>
Orada çok utopik on dört saatler falan geliyordu.
Hı hı.
Ben ben altı buçuk yedi saat sekiz saat çalışmışım, on dört saat görüyorum.
Şimdi bir çıkıyor kronometre yirmi sekiz saat ama gün yirmi dört saatmiş falan, öyle bir <laughs> değişik hani.
Yok öyle bir şey. Yani yaparsın ama ertesi gün modunuz daha düşük olur.
<laughs> İptal.
Ertesi gün iptal olur.
Tabii tabii.
Yani çalışır, ben de çalışırım.
Kaybediyorsun. Yani öbür günden yemek.
on dört saat çalışabilirim.
Aynen, bence de öbür günden yemek oluyor.
Ertesi iki gün gidecekti yani. Evet.
Yani bence de aynı fikirdeyim. Peki şöyle hani ilk deneme netin kaçtı, ne zaman ilk denemeye girdin? Eksi beş falan <laughs> demedim mi?
Hocam şimdi derece bunu söyle söylemeyelim ya.
Derece adam ama bu sorulmaz abi falan.
Bunu sorulmaz hocam derece yani bu ya hocam ama dördüncü sınıfın dördüncü sınıfın başında gibiydi hocam.
Şanımızı düşürme yere falan diye. İlk deneme ne zaman girmiştin? Birinci sınıfta girdim. O da beş, şey elli netti falan. Dörtte. Dördün başında kaç netti?
Yani yirmi dört müydü, yirmi beş yani yirmi yirmi falan hocam.
yirmi falan. Çok normal. Yani çünkü başlamamışsın, anladın mı? Hani selamünaleyküm, aleyküm selam.
Hocam mikrobiyoloji falan böyle şey geliyor hani çok garip yok.
<laughs> Bu ne lan? Bu diş hekimliği falan diye.
Bu ne ilk defa görmemişiz.
Biz bunu gördük.
Bir de diş hekimliği fakültelerinde bilmiyorum Hacettepe'de falan öyle midir? Hani genelde temel eğitim biraz eksik kalıyor.
Yani. Hı hı. Unutuluyor. Yo, bizim tamdı ama unutuluyor. Yani ne kadar güzel verseler de unutuyorsun.
Bir de o da D U S kıvamında anlatılmadığı için dershane vize final tarzında olduğu için.
Hı hı. Bazında bakıyorsun yani. O, o yüzden.
Yani yok öyle çok detaylı.
Bütüncül bir bakma olmuyor.
Bütün, tabii tabii tabii. Sınavlık çalış.
Ama DUS'ta tabii bütüncül bir bakış gerekiyor.
Tabii.
Peki sonradan deneme netleri nasıl yükseldi? Yani şöyle yirmi yirmi gidip de ondan sonra birden böyle elli, yetmiş, seksen, doksan falan mı oldu? Nasıl oldu? Yani böyle düzenli bir artış mı?
Hocam şimdi dersleri dinledik.
Hı.
Zaten dersleri dinledikten sonra kitabın arkasındaki çalışma soruları var. Ben o soruları çok beğeniyorum hocam.
Sorularını çözüyordum.
Orada direkt D U S'a referans olacak.
Çünkü ben yazdım. <laughs>
Protez soruları çok zor hocam oradaki protez soruları.
Evet, protez soruları.
D U S'a referans olacak sorular çok orada protezde. Yani D U S'un da üstünde bence o soru. Nereden buldunuz, nasıl yazdınız bilmiyorum hocam.
Evet.
Nasıl bir şey yazdınız o soruları? Siz mi yazdınız hocam hepsini o soruları? <laughs>
Canım benim.
Yalnız bir de destekliyor benim.
Yani onlar zor sorulardı.
Evet zor abi, ne yapalım şimdi?
Ortodonti soruları gayet kaliteli sorulardı.
<laughs>
Yani o soruları çözdüm en başta.
Evet. O soruları çözen adam DUS'takilerin altına soru yazar falan.
Hocam şu, gerçekten o, o sorulardan sonra bir zaten ufkunuz açılıyor.
Ufkum açıldı be falan böyle ışık görüyorum.
Ardından Miyadentler. Miyadentler biraz daha giriş A B C'si bu işin.
Evet, evet.
Miyadent'e çözdüm. Artık A B C'sini öğrendik. Bir alfabenin harflerini biliyoruz.
Evet.
Sonra akademilere geçiyoruz.
Sonra akademi şeklinde Allah'ın bir cezası <laughs> şeklinde.
Akademi, hocam akademi zaten o farklı bir boyut da akademi.
<laughs> O farklı bir. Orada ışık görüyor.
Farklı bir boyut. Akademi çok farklı bir boyut. Ama onların da çözülmesi gerekiyor hocam.
<laughs> Çözüm, evet. Ya hani mesela derece arkadaşlarımızdan da mesela geçen Aybüke ile yine böyle yaptık. Hani bir soru kitabı çözülmesi gerekiyorsa, bir tane hakkınız varsa, tek bir kurşun atımınız varsa o <laughs> şey dedi, akademi olmalı dedi.
Tabii tabii tabii.
Ben de aynı fikirdeyim.
Tabii tabii. Tabii.
Ya bir tanelik bir hakkınız varsa gerçekten bunu akademiden yana kullanmak hani bana da, çünkü hani zaten tapını görüyorsun ya, diğerleri yani zaten yapabiliyor olacaksın.
Evet.
Peki deneme sınavlarına girdin mi?
Hocam girdim. Bir de şunu söyleyeyim. Ben bu de, net, net nasıl yükseldi dediniz ya.
Hı hı.
Ee, işte bu deneme sınavlarına ve bizim dent testlerimiz var.
Evet.
Ee, bunları ben bölüm denemesi olarak çözdüm hocam.
Hı hı.
Hani on tane test şey varsa, işte deneme varsa iki tanesini genel denemeye ayırıyordum.
Hı hı.
sekiz tanesini bölüm denemesi olarak. Anatomi mi çalıştım?
Onu ne zaman yapıyordun mesela, bölüm denemesini ne zaman çözdün?
Hocam en başından itibaren yapmaya başladım. Bunu ben bir derecemizden mi duydum, kimden duydum bilmiyorum.
<coughs> Evet.
Yani bir derecemiz röportajları çünkü hep izledim.
Evet. Evet. Evet.
TUSçuları da izledim.
Branş denemesi çözme olayı diye bir kreasyon yapıldı yani.
Branş denemesi çok önemli. Çok önemli çünkü sor, soruları tanıyorsunuz.
Bizim zamanımızda yoktu. Biz yapmıyorduk.
Mesela basit sorular da olmuyor, seçici sorular oluyor.
Hı hı.
Branş denemeleri beni e, yukarı çıkardı. Hani sorulara bakış açını o branş denemelerinde görüyorsun aslında nasıl nasıl sorular çıktığını.
O zaman branş denemesine konuyu çalışıyorsun, offline dinliyorsan dinliyorsun, opsiyonel.
Hı hı.
Sonrasında hemen branş denemesiyle mi başlıyordun, kitap arkasılarla mı?
Hocam bir kere soru bankalarını falan böyle çözdük. Hani oradaki güzel soruları işaretledik.
Hı hı. Hı hı.
E, branş denemesi direkt branş, artık hani belli bir şeyi açtıktan sonra üçüncü dördüncü tekrarda direkt branş branş çözüyordum. Hani sekiz tane mi çözdüm mesela? E, tam da mesela genel konularımın bittiği bir döneme denk gelmişti.
Hı hı.
Orada da bir tane genel deneme yapıyordum kendime. Yani bu şekilde. Bir de genel denemenin şu artısı oluyor. Branş denemesi çok önemli. Bence hocam genel denemeden daha çok önemli olan branş denemesi. Tek tek bölüm denemesi çözmek daha önemli. Genel denemede de şunu görüyorsunuz. Süre yönetimi çok önemli DUS'ta. DUS'ta şimdi onu biz evde mesela bu iki bin yirmi iki DUS'unda onu alsınlar, evde çözsünler.
Evet. Yayıla yayıla. Hı hı.
Çoğu kişi yüz on beş net, yüz on altı net yapar. Ama sınavda o öyle olmuyor. Sınav zamanı öyle olmuyor.
İşte, değil mi? Çünkü sınavda böyle bir, bir kere zaten şöyle sınavdasın. Ya bu psikoloji var bir kere yani.
Yani orada bir gözetmen yürür, sağındaki solundaki arkadaşın ses çıkartır, bir şey yapar.
O sırada anneyi tutuyorsun stajyer olarak. Anne bir yürü falan değil mi?
Ee, yani o, o anı o anın provasını yapmak çok önemli.
Falan.
Yani ne kadar çok provaya girer, deneme sınavlarını prova.
Evet.
Bir de deneme sınavlarından korkmasınlar hocam. Deneme sınavında yanlış yaptıklarına bence sevmeleri gerekiyor.
Bir daha deneme sınavından korkmasınlar, korkmasınlar, korkmasınlar.
Yani korkmasınlar.
Girsinler, Allah'ın aşkına girsinler değil mi yani?
Tabii ki tabii ki.
Yok hani böyle bir beklenti o kadar, hocam ben tam konuları tamamlamadım. Adamın beklentisi yüz net denemedi. Bebeğim böyle bir şey yok. Realitede böyle bir şey yok.
Hocam bu arada bizim datanın online denemeleri yüz net yapan biri de derece yüzde yüz derece adayı değil, ilk on adaydı. Ben hiç yüz net yapmadım online denemelerde.
Gerçekten.
Maksimum doksan yirmi beş yaptım. doksan virgül yirmi beş net yaptım.
O günde bir yanlışlık olmuş. <laughs>
Ya doksan virgül yirmi beş net yaptım. Onu da
Buraları keselim falan.
şey Hande Hoca'ya, Başak Hoca'ya, o ikisinden birine yazmıştım.
Ha, evet.
Telegram'dan yazmıştım. Böyle böyle hocam. Dedi süper işte de yüzün, yüzün, yüzüncü olmuştum.
Çok güzel olmuş falan.
İşte yapabilirsiniz süper falan.
Yapabilirsin falan diyor.
Ya yaptık sonunda da hocam.
Evet, çok şükür.
Yaptık.
Yani, ya tekrardan tebrik ediyorum gerçekten.
Yaptık çok şükür tabii. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Peki bu yolda hani DUSDATA'nın kaynakları ile ilgili ne söyleyeceksin? Konu kitabı, soru kitabı olsun, denemeler olsun, dent testleri olsun, ne diyeceksin?
Ya hocam fazlası var, eksiği yok yani. Fazla, çok fazla. Yani, yani o soruları bizim acaba soruların hepsini bitiren falan var mıdır ben merak ediyorum.
Ah neler ki.
Akademi falan. Ben bitiremedim hepsini de belli bir, belli bir şeyini çözdüm.
Hı hı. Ama gönül isterdi ki bitsin.
Yani Derya Deniz hocam. Derya Deniz sorular var.
Evet, evet.
Bitirmek de çok zor.
Peki, evet, gerçekten. Çünkü yani gerçekten böyle hani kırk bine yakın neredeyse soru kaynağı oluşturabilecek insan böyle bir altyapımız oldu yani yıllar içinde.
Bir de şey bizim kitaplarımız kalın mesela. Direkt textbook özeti hocam. Direkt text. Yani onu ben artık biraz işte altı yedinci denemeden falan sonra anlamaya başladım.
Evet, aynen. Hı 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 hı.
Direkt textbook'un hiç kelimesi kelimesini atlanmadan özeti çıkarılmış gibi hissettim yani.
Evet. Zaten o yüzden bizim hani kaynaklarımız sorulara en fazla referans olabilen kaynak özelliği. Bu hem DUS'ta hem TUS'ta geçerli. Peki son olarak kapatmadan önce şunu soracağım. Bu yola gönül veren genç arkadaşlarımıza önerin nedir?
Ya önerim nedir? Ya bir kere sağlam bir irade gerekiyor. Bu yolda inişli çıkışlı yollar süreçleriniz olacak ama pes etmeyin.
Pes etmeyin.
Belli bir, belli bir program dahilinde ilerleyin.
Hı hı.
Zaten başarı gelecektir. Ya kaçınılmaz hocam. O bölüm denemesini çözdün, miyadentleri çözdün, deneme sınavlarına katıldın, akademileri çözdün.
Hı hı.
E, tekrar da yaptın kitabı çok kere.
Hı hı.
Zaten başarman için, başarmaman için başka bir şey yani imkansız olması gerekiyor.
Hı hı.
Ha şöyle bir şey var. DUS'ta biraz derece yapmak daha zor bir iş. Yani kolay işler değil ama daha böyle dört yüzdür, beş yüzdür, üç yüzdür mesela, iki yüzdür yapılabilir şeyler bunlar.
Evet, evet, evet. Hı hı. Hı hı, hı hı, hı hı.
Hani biraz da gayret edince belki, yani belki biraz daha çok, yani ben kendimi övmüyorum ama biraz daha çok çalışınca böyle.
Övmüyorum ama öveceğim yani falan.
Yok, biraz daha çok çalışırsanız derece yapabilirsiniz.
<laughs>
Derece de yapabilirsiniz yani.
Yani. Ya bir hayal değil.
Ya, ya bir hayal kesinlikle. Hani çok uzakta gibi gözüküyor.
Evet.
Ama sürece atıldığınızda eğer doğru adımları yani tek tek basamakları doğru atlar çıkarsanız oluyor hocam yani.
Çıkarsanız oluyor.
Ben çok şaşırdım.
Olmaz değil yani.
Olmaz olacak yani. Olmuş yani. Ben oldum şu an. Derece oldu.
Olmuş, benimki oldu yani falan, benim oldu falan.
Benimki oldu hocam. <laughs> Oldu o şekilde.
<laughs> O zaman tamam, çok teşekkür ediyoruz Sadıkçığım.
Ben teşekkür ederim hocam.
Seni başka etkinliklerimize yine görmek istiyoruz.
Sağ olun.
Evet, D U S iki bin yirmi iki sekizincisi Sadık Aslan'la birlikteydik. Ee, inşallah daha nice dereceler sizlere nasip olur. Sevgiyle kalın. Görüşmek üzere.
Sevgiler, sevgiler.